Beyim sana bir mention geldi, ne yapalım?
İyi mi kötü mü?
Vallahi iyi gibi.
Retweet et.
Retweet! Keşke favorileri alsaydık ya. Yeni bir takipçiniz var.
Beyim beni emretmişsin.
Yandık Lokman Hekim, yandık. Bu attığımız mailler karşı taraf okumadan geri alınabiliyor mu?
Vallahi beyim mail ortamında henüz o teknoloji yok. Giden geri gelmiyor. Yani şey gibi düşünürsek ok.
O zaman askerlere haber ver. Savaş çıkıyor.
Ben hemen kampanyayı başlatıyorum.
Ne kampanyası? Ayşe Hatun'a attığım mail yanlışlıkla yandaki beyliğin beyinin anasına gitmiş.
Yolla oralarına.
Yolla oğullarına.
Fotoğraf mıydı?
Fotoğraflı.
Kamalı mıydı?
Kama.